Ünlü bir yabancı haber kanalının yaptığı araştırma sonucu dünyanın en güçlü ordusuna sahip 10 ülkeyi sizler için hazırladık. Gelin bir inceleyelim. Amerika dünyanın en güçlü ülkeleri arasında 1. sırada yer alıyor. Amerika'nın savunma bütçesi toplam 716 milyar dolar. Ülkede toplam askeri personel sayısı 2.1 milyon. Hava gücü 13.398. Toplam savaş uçağı 2362. Muhabere tankı 6278. Donanma gücü ise 415'tir. Dünyanın en güçlü ordusuna sahip ikinci ülke ise Rusya. Savunma bütçesi toplam 44 milyar dolar. Rusya'nın toplam askeri personel sayısı 3,5 milyon, yani Amerika'dan 1.4 milyon daha fazladır. Toplam hava gücü 4078, Muhabere tankı 20.932, donanma gücü ise 352'dir. En güçlü orduya sahip 3. ülke Çin. Savunma bütçesi 224 milyar dolar. Yani bu rakam en güçlü orduya sahip Rusya'nın yaklaşık 5 katıdır. Toplam askeri personel sayısı 2.6 milyon. Toplam hava gücü 3178. Toplam savaş uçağı 1222. Muhabere tankı 13.050. Donanma gücü ise 714'tür. Dünyanın en güçlü ordusuna sahip 4. ülke Hindistan. Hindistan'ın savunma bütçesi 55 milyar dolar. Toplam askeri personel sayısı 3.4 milyon. Toplam hava gücü 2082. Savaş uçağı 520. Muhabere tankı 1004. Donanma gücü ise 295'tir. En güçlü orduya sahip 5. ülke ise Fransa'dır. Fransa'nın savunma bütçesi 40.5 milyar dolar. Toplam askeri personel sayısı 388 bin. Toplam hava gücü 1248. Savaş uçağı 273. Muhabere tankı 406. Donanma gücü ise 118'dir. En güçlü orduya sahip 6. ülke ise Japonya'dır. Japonya'nın savunma bütçesi toplam 47 milyar dolardır. Toplam askeri personeli 303 bin. Hava gücü 1572. Savaş uçağı 297. Muhabere tankı 1004. Donanma gücü ise 131'dir. En güçlü orduya sahip 7. ülke ise Güney Kore.
Güney Kore'nin savunma bütçesi 3.3 milyar dolar. Toplam askeri personel 5.8 milyon. Toplam hava gücü 1614. Savaş uçağı 406. Muhabere tankı 2654. Güney Kore'nin donanma gücü ise 166'dır. En güçlü orduya sahip 8. ülke Birleşik Krallık. Savunma bütçesi 47.5 milyar dolar. Toplam askeri personeli 233 bin. Toplam hava gücü 811. Savaş uçağı 129. Muhabere tankı 331. Donanma gücü ise 76'dır. En güçlü orduya sahip 9. ülke ise Türkiye. Savunma bütçesi 8.6 milyar dolar. Toplam askeri personel sayısı 735 bin. Toplam hava gücü 1067. Toplam savaş uçağı 207. Muhabere tankı 3200. Donanma gücü ise 194'tür. En güçlü orduya sahip 10. ülke ise Almanya'dır. Almanya'nın savunma bütçesi 49.1 milyar dolar. Toplam askeri personel sayısı 208 bin. Toplam hava gücü 613. Savaş uçağı 122. Muhabere tankı 900. Donanma gücü ise 81'dir. Videomuzun sonuna geldik. Videomuzu beğenip abone olmayı unutmayın.